Merhaba arkadaşlar. Elektrik alan test birdeyiz. Birinci soruyla itibaren başlayalım. Gene endemik yayınlarından tabii ki doğal olarak. Şimdi arkadaşlar yüklü cisimler üzerinde bir altı e, yüklü cisimler düzgün altıgenin köşegenlerini şekildeki gibi yerleştirmişler. Biliyorsunuz ki bu aralarındaki e, açıların altmış derece olduğunu, onu söylemeye tabii ki gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi K noktasına ne kadar yük konulursa sıfır olacaktır diye söylüyor. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, şimdi artı üç Q'nun e, burada oluşturduğu e, elektrik alanı ben şöyle üç E diyorum. Eksi Q'nun oluşturduğu e, alana da ne diyeceğim? E, artı bir yükünün olduğunu düşünüyoruz. Öyle farz ediyoruz. Burada buna da E diyeceğim. Peki artı üç Q'nun e, kini bulduk. E, artı iki Q'nun bu noktada oluşturduğuna ne diyoruz? Buna da iki E diyeceğim. Peki üç E ile iki E birbirini götürdüğü zaman arkadaşlar sola doğru E kalacak. Bakın E'yi bulmuş durumdayız. Bu E'yi de bulmuş durumdayız. E, O noktasından ileriye doğru bu, bu şekilde bu yönlere doğru. O zaman buraya ne koymam lazım? Eksi Q koyarsam o da kendisine doğru olacağı için e, bu da E dersek buna. Aralarında yüz yirmi derece olduğu için vektörler bu nokta ne kalacaktır arkadaşlar? Denge durumu, yani elektrik alanın sıfır olacağı e, durum söz konusu olabilecektir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Hemen ikinci soruya geçebiliriz.
İkinci sorudayız arkadaşlar. İki tane şeklimiz var. Birisi dikdörtgen, birisi kare olmak üzere. Şimdi K ve L noktalarındaki bileşke elektrik e, alanların yönleri aynıymış. İkinci şekilden istifade ederek bulmaya başlayalım. Artı Q'nun L üzerindeki elektrik alanı kuzeydoğu doğrultusunda arkadaşlar. E, eksi Q'nun da hangi doğrultudadır? Güneydoğu doğrultusundadır. Bunları uç uca eklediğimiz zaman şöyle doğu yönünü göstermektedir. Yani vektörlerimizin boyları tabii ki aynıdır. Şöyle bir bileşke vektörü bulduk. E, o, o halde e, doğu yönünü gösterebilmesi için vektörlerin boylarının aynı olması gerektiğiyle ilgili sonuca ulaştıktan sonra hemen ne yapacağım? Artı e, Q biri K noktasında şöyle ileriye doğru bir E alanı oluşturduğumda bunu da yine eşit büyüklükte kendimize doğru bir elektrik alan e, oluşturduğumuzda uç uca ekleme yöntemiyle bakın gene doğu yönüne doğru bir elektrik alanı, bileşke elektrik alanı bulmuş durumdayım. Dolayısıyla o halde bu ikisini ne yapmam lazım? Eşit kabul ettiğim için Formülde hemen yerine koydum ve yazmaya başlıyorum. Kök yirmi diyorum çünkü Q birin K noktasına olan mesafesi kök yirmidir. Ötekisi de K çarpı Q iki bölü nedir arkadaşlar? Kök beşin karesidir. Gerekli sadeleştirmeler yapınca kök yirmi ile kök beş kareleri Q bir bölü Q iki ne çıkmakta arkadaşlar? Büyüklükleri dört çıkmakta. Peki işaret konusunda ne diyeceğiz? Bir tanesi ileriye doğru, bir tanesi kendisine doğru olduğu için o halde işaretimiz de eksi olacaktır. Yanıtımız E seçeneğidir arkadaşlar deyip üçüncü sorumuza geçebiliriz. Bu soruda elektrik alanın hangi yönde kesinlikle olamayacağı ile ilgili bir soru arkadaşlar. Şimdi üç tane yüküm var. Q bir, Q iki, Q üç. Tek tek başlayalım. bir olabilir mi? Eğer Q bir ile Q ikinin yönü bu tarafa doğruysa arkadaşlar, Q üç de buraya doğruysa ne olabilir? bir olabilir. Dolayısıyla bulmuş durumdayım. Yani bir olabilir. Peki Q bir ile Q ikinin yönü gene bu tarafa doğruysa, Q üçün de bu tarafa doğruysa sonuçta iki de olabilir arkadaşlar. Bunları tabii ki artık saymayabiliriz. Q birin O noktasındaki ve Q ikinin O noktasındaki elektrik alanları da eşitse sadece Q üç de olabilir arkadaşlar. Peki Q birin O noktasındaki ile Q ikinin O noktasındaki bileşke elektrik alanı Q bire doğruysa, Q üç de ileriye doğruysa sonuçta eşit büyüklükte ise o halde dört de olabilir. Ama hiçbir zaman beş olamaz. Çünkü neden? Q üç nereye doğru gönderecektir? Yukarıya doğru gönderecektir elektrik alanı. Yani artı x eksi x doğrultusunda olmayacaktır. Çünkü Q üç bir elektrik alan yarattığında bunu artı x eksi x doğrultusundan saptırma eylemine eylemi gerçekleştirecektir. Sonuçta beş numara olamayacaktır. Yanıtımız E şıkkıdır arkadaşlar deyip dördüncü soruya geçiyoruz. Evet, bu soruda arkadaşlar elektrik alan Newton bölü Coulomb'tur diyor. Ne kadar şiddeti vardır diye sorulmakta. Arkadaşlar aşağıya doğru nesi vardır bunun? Bir M G'si vardır. Sağa doğru da bir kuvveti vardır. F eşittir Q çarpı E diyorum. Vektörel olarak tabii ki bunların. E, oranımız nedir? İpin e, dikeyle yaptığı oran otuz yedi derecedir. Peki otuz yedi dereceyi ne oluşturmaktadır arkadaşlar? otuz yedi dereceyi e, M G ile F arasındaki e, vektörlerin oranı oluşturmaktadır. Dolayısıyla hemen yazmaya başlayalım. Sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedi yazıyorum. Çünkü neden? E, tanjant otuz yedi demektir. E, karşının komşuya olan oranıdır. Yani buradaki otuz yedi derece karşının sonuçta komşuya oranıdır. Hemen yazıyorum. Karşımız nedir arkadaşlar? E, Q çarpı E'dir. Sonuç olarak buraya ben üç E yazabilirim. Q yerine ne verdi? Ee, soruda üç verdi. üç kulomb verdi. Peki M G yerine ne verdi arkadaşlar? iki kilogram olduğu için yirmi Newton yazabilirim. Sinüs otuz yediyi sıfır nokta altı bölü sıfır nokta sekizden altı bölü sekiz yazdım. Burayı da üç E bölü yirmi yazıyorum. Sonuç olarak e, gerekli sadeleştirmeleri yapınca ne oldu? Burası iki oldu. E, sekizde de yirmi sadeleşti. dörde on oldu. E, iki ile de e, dört sadeleşti. bire iki oranı oldu. Sonuçta E eşittir beş Newton bölü Coulomb oldu arkadaşlar. Yanıtımız C şıkkıdır deyip beşinci sorumuza geçebiliriz. Evet, beşinci sorudayız arkadaşlar. Bir elektrik alan sorusu gene tabii ki. E, artı yüklü cisimlerin O noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti E'dir. İşlemlerden hangileri tek başına yapılırsa elektrik alan şiddeti değişmez diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ben burayı bir E olarak göstereyim. Bunu da E olarak gösterdiğimde bunun ikisinin bileşkesi ne olacaktır? yüz yirmi derece olduğu için vektörlerden biliyoruz ki bileşkesi gene E olacaktır. Peki arkadaşlar N noktasına artı iki yerleştirdiğimde bu tarafa doğru iki E olacağı için ne olacaktır? Sonuç olarak bileşkesi gene E'yi verecektir. Dolayısıyla değişmeyecektir. Peki eksi iki Q koyarsam bu sefer L noktasına N'ye koyduğumda iki E oluş, oluşturmuştu dikkat ederseniz. L'ye de eksi iki koy, koyarsam eğer bu sefer gene değişmeyeceği için e, toplamda e, bileşkemiz gene e, E kadar kalacak. Peki arkadaşlar şurayı bir hemen bir e, temizleyelim isterseniz. Şöyle yapalım. Şurayı şöyle yaptım. Yine hemen kalemimizi seçelim. Şimdi bu sefer K noktasına artı iki Q koydum. E, artı Q koydum. Yine e, bunları şöyle bir gösteriyorum E diye. Bunu da E diye gösterdim. E, ikisinin bileşkesi nedir arkadaşlar? E'dir gene. Şu ikisinin, yani artı Q ve artı Q'nun. L noktasına, K noktasına bu sefer E koyarsam bu ikisi birbirini götüreceği için e, dikkat ederseniz sadece tek E kalacak. Bileşkemiz gene E idi. Yani e, artı Q ve artı Q'nun e, bileşkesi E idi. E, K noktasına koyduğum zaman karşılıklı olarak elektrik alanlar birbirlerini götüreceği için sadece bu kalacak. Onun da elektrik alan şiddeti tabii ki E olacak. Yani üçü de bir ya da iki ya da üç değiştirmeyecektir arkadaşlar. Yanıtımız E seçeneğidir deyip beşinci soruyu tamamlamış durumdayız.
Altıncı soruda arkadaşlar üç tane yükümüz var. Q bir, Q iki, Q üç yükleri. Q bir bölü Q üç oranı sorulmakta. O noktasındaki eğer bileşkemiz e, yatayla kırk beş derece yapıyorsa tabii ki bunların bileşenleri de e, nedir arkadaşlar? Eşittir. Bu bileşenlerin eşit olması sonucu şunu doğuracaktır. Bileşenleri oluşturan nelerdir arkadaşlar? Q bir'dir, e, Q üç'tür. Sonuçta bunlar e, Q bir ve Q iki bileşenlerimizi oluşturdu. Q iki de gene e, yatayla kırk beş derece doğrultuda bir e, <clears throat> elektrik alan vektörü oluşturacaktır. Bunların boyları yani büyüklükleri eşit olduğuna göre o zaman oranlarımız da biri verecektir. Ve ikisi de Q bir'den ileriye doğru, Q üç'ten de ileriye doğru olacağı için oranlarımız Q bir bölü Q üç oranımız bir olacaktır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır deyip yedinci sorumuza geçiyoruz. Evet, yedinci soruda arkadaşlar K ve L noktalarındaki yüklerin O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alanı sormuş. Bu nokta nokta çizgileri ben çizdim arkadaşlar. Kolaylıkla gözüksün diye, zaman kaybetmemek adına. Şöyle yapalım. Şimdi bu işlemi yaparken şunu yapacağım. Bakın maviyle çizilen yerlerin yani buraların boylarının mesafesini görüyorsunuz. bire üç oranında arkadaşlar. O halde bire üç oranındaysa bir tanesine üç E diyorum. Diğerine de E diyorum arkadaşlar. Büyüklüklerini yazıyorum. Şimdi üç E'ye karşılık gelen hangisi oluşturdu üç E'yi? L noktasındaki yük oluşturdu. K çarpı Q L bölü mesafemin uzunluğu nedir arkadaşlar? üç birimdir. Yani bir birim, iki birim, üç birim olmak üzere. üçün karesi diyorum. E peki E'yi oluşturan hangisidir? K noktasındaki yüktür. Onun mesafesi nedir? iki birimdir. Ama ilk önce K çarpı Q, Q K bölü ne diyorum? ikinin karesi diyorum. Gerekli sadeleştirmeler yapınca arkadaşlar üçe bir oranı çıkacaktır. Q L bölü dokuz çıkacak. dört bölü Q K çıkacak. Buradan Q K bölü Q L oranı Q L oranı kusura bakmayın yazım için dört bölü yirmi yedi sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. Yanıtımız C şıkkı. Yani birazcık hayal gücümüzü kullanmamız gerekiyor. Bu hayal gücündeki e, eğer e, sıkıntımızı halledersek bu da neyle alakalı? Tamamıyla problem sayımızı arttırmakla alakalı arkadaşlar. Yapacağınıza eminim. Hemen sekizinci sorumuza geçebiliriz.
Bu soruda arkadaşlar <clears throat> K, L ve M noktalarında yükler var. O noktasındaki bileşke elektrik alanı şekildeki gibidir diyor. Ben buradaki mavi çizgileri kolaylık olması adına çizdim. Şimdi hangileri kesinlikle doğrudur diye e, soruyor. Tek tek bakalım. K'nın yükü, e, yük işareti negatiftir diyor arkadaşlar. Kesinlikle doğru olamaz. Çünkü neden? Eğer e, negatif olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Kendisine doğru çekecekti. Yani bu yönde bir e, elektrik alan oluşacaktı. Bu yöndeki elektrik alanla e, diğer e, yükleri e, yönlerini birleştirdiğimiz zaman e, diyelim ki L'nin oluşturduğu e, bunu ucuna eklediğimde o halde buraya doğru olacak. E, bunu eklediğimde bu ucuna doğru yukarıya doğru olacaktır. Yani negatif olamayacaktır arkadaşlar. Buna bir eksi koyabiliriz. Şimdi diğerlerini hemen silerek tekrar devam edelim. L'nin yük işareti pozitif olmak zorundadır arkadaşlar. Buna hemen bir çek işareti atıyorum. Çünkü neden? Aşağıya doğru bu yönde bir elektrik alan oluşturacağı için bunun ucuna ekledik, eklediğimizde e, bu yönde bir elektrik alanla karşı karşıya kalacağız. Peki yük miktarına bakalım. E, M'nin yük miktarı K'nın yük miktarından küçük mü, küçüktür diyor. Kesinlikle doğrudur diyor. Hayır, değildir. Mesela M'nin yük miktarına e, M'ye eksi iki ve e, K'ya da artı bir dediğimizde o halde ne tarafa doğru gelecektir? Bu tarafa doğru e, oluşacağı için K ve M'nin e, elektrik alanlarının bileşkesi, e, onu da buraya ekleyebileceğiz. Yani eksi iki yük miktarı olarak derken iki tane yük eksi iki, yani iki tane yük burada var, bir tane yük burada var. Miktar olarak dediğimiz için yük miktarı K'nın yük miktarından küçüktür olamayacaktır. Çünkü iki birden büyük olduğu için e, küçük değildir, büyüktür. O halde tek doğru, kesinlikle doğru olan iki numaradır arkadaşlar. Yani yanıtımız E'dir deyip dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Bu soruda arkadaşlar K ve L noktalarında iki tane noktasal yük var. Elektrik alanını görüyorsunuz. Şimdi K'nın elektrik alanının bileşenlerini ayırdığımız zaman kendisine doğru, e, yukarıya doğru da L'nin oluşturduğu elektrik alan var. E, K'nın yükünün ne olması lazım? Tabii ki eksi olması lazım. O zaman bu kesinlikle doğrudur. L'nin yükü de mesafeler eşit olduğu için K'nınkinden büyük olduğu aşikardır arkadaşlar. Ona da çek atıyoruz. Buna da tabii ki ne diyorum? O da yukarıya doğru olduğu için, uzaklaşan bir elektrik alan olduğu için, yani kuzeye doğru bir elektrik alan yaratmış. İlk ikisini doğru, kesinlikle doğru diyebiliriz. Peki L'nin yükü P'ye alındığı zaman o halde nasıl, ne olacaktır? E, Kök beş diyelim bu uzunluğa. E, miktar ne olacaktır şiddeti? Bu bir, e, bu da iki olduğu için toplayacağız. üç diyeceğiz arkadaşlar. Alan şiddeti değişmez diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Kesinlikle değişeceğini zaten kök beş ve üç şeklinde söylediğim için olmaz. Yani bir ve iki sadece doğrudur. Yanıtımız B şıkkıdır arkadaşlar deyip onuncu sorumuza geçebiliriz. Evet, bu soruda arkadaşlar Q bir ve Q iki zıt e, cinsle mi yüklüdür? Şöyle yapalım. E, bunun oluşabilmesi için yataya paralel bir elektrik alan oluşabilmesi için Q bir ve Q ikinin yarattığı elektrik alanlarının büyüklüklerinin eşit olması gerekmektedir. Şöyle ki Q bir bu şekilde bir elektrik alan oluşturuyor. E, bu da bu şekilde bir elektrik alan oluşturuyor. Uç uca ekleme yöntemiyle bunu eklediğim zaman buraya, o halde bu ikisinin büyüklükler açısını açısından eşit olması gerekmektedir. Çünkü neden? E, paralel bir e, elektrik alan var. E, Q bir Q iki hattına. E, zıt cins bir elektrikle yüklüdür. Evet, tabii ki zıt cins elektrikle yüklüdür diyebiliriz. Peki Q bir eşittir üç Q iki. Hayır değildir. Zaten burada söyledik. Büyüklüklerin eşit olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da altmış derece zaten eşkenar üçgen olduğu için e, hepsinin mesafeleri o noktaya eşittir. Bu da değildir. Peki Q bir ile Q ikinin yerleri değişirse, şimdi Q biri ne yaptık arkadaşlar? Bunu e, artı yapıyoruz. Tabii ki bunun oluşabilmesi için. Bunu da ne yaptık? İlk baştaki durumlarını söylüyorum. Bunu da eksi yapmış durumdayım. Şimdi e, artıyı bu tarafa, eksiyi de bu tarafa aldığım zaman şöyle olacak. İkinci durumda bu eksi oldu. Tabii ki bu da artı oldu. O halde elektrik alanda ne olacak arkadaşlar? Yukarıya doğru bir, e, ilk önce Q ikiyi yazalım şu şekilde. Buradan bu şekilde bir elektrik alan oluşturacak. E, eksi de e, kendisine doğru bir elektrik alan oluşturacağı için bu şekilde. Bunları gene uç uca ekleme yöntemiyle yaptığım zaman E'nin tam zıttı bir elektrik alan çıkacak. Bu yöne doğru bir elektrik alan çıkmış durumdadır arkadaşlar. Zaten yüz yirmi derece olduğu için şiddet olarak da bileşke elektrik alanı aynı olacak arkadaşlar. Yani elektrik alanın e, büyüklüğü ve e, bileşkesi de eksi E bilgisi doğrudur. Yanıtımız bir ve üçün doğru olduğu seçenek hangisidir? C seçeneğidir deyip son sorumuza geçtik arkadaşlar. Son sorudayız arkadaşlar. Artı iki Q eksi üç Q var. K noktasında oluşturduğu elektrik alanı şiddeti kök yedi A. Mavi çizgileri ben çizdim arkadaşlar. Ee, eşkenar üçgen olduğu için tüm açılar altmış derece. Şurada nokta nokta diye uzattığımda şurayı Burası sonuçta altmış derece olacak arkadaşlar. Peki ben eksi üç Q olduğu için buraya diyelim ki oluşan elektrik alanı değerini üç A diyorum. Buraya da iki A diyorum. Şurada bir bileşen oluşacaktır. Bu bileşen kosinüs altmışa çarpıldıktan sonra tabii ki burası A oldu. Şurada da bir dikey bileşen oldu arkadaşlar. Bu dikey bileşenin değeri de iki A çarpı nedir? Ee, sinüs altmıştır. Sinüs altmışın değeri de kök üç bölü ikidir. Bunlar birbirini götürdüğü zaman o halde bu bileşenin değerini ne olarak bulacağım? Kök üç A olarak bulacağım. A ile üç A'da e, ne hale getirecek bunu? iki A haline getirecek. O halde hemen temiz temiz şuraya yazalım. iki A sola doğru, e, kök üç A aşağıya doğru. Bunların ikisinin bileşkesini aldığım zaman şöyle yapıyorum. Şu şekilde dört A kare artı kök üç A'nın karesi üç A kare etti arkadaşlar. Pisagor'dan tabii ki bunun değeri ne olacak? Kök yedi A. Evet. Kök yedi A'ya ben ne diyorum arkadaşlar? Kök yedi A'ya E dedim. Şimdi ikinci durumu bulacağım. İkinci durumda şöyle yapacağım. Nötr bir e, cis, cismim var arkadaşlar. Nötr cismi buna dokundurulduğu zaman e, ne olacaktır? Yeni değeri artı Q olacaktır. Çünkü artı iki Q'yu artı Q artı Q artı Q diye paylaştı. Sonra sonra da buraya dokunduruluyor. Buraya dokundurulduğu zaman da eksi üç Q ile artı Q'yu topladığım zaman eksi iki Q eder. Eksi iki Q'yu da yarıçaplar oranında paylaştırdığım zaman, çünkü özdeş cisimler, artık bunun yeni yükü ne olacaktır arkadaşlar? Düzeltiyorum. Eksi Q olacaktır. Artı Q son yük. Eksi Q son yük. O halde gene K noktasında iki tane bileşke olacaktır. Kendimize doğru bir nedir? A elektrik alanı ve aşağıya doğru da bir A elektrik alanı. Dikkat edin, yüz yirmi derece arkadaşlar. yüz yirmi derece olduğu zaman o halde bileşkesi de ne olacaktır? A olacaktır. Peki ikinci durumu bulduk. Şimdi şuraya temiz temiz e, yazıyorum. Kök yedi A eşittir E diyorum. Sonraki durum A eşittir E üssü diyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam o halde E üssü eşittir E bölü kök yedi olacak. Yani cevabımız kaç E olduğunu soruyor. E üssü eşittir bir bölü kök yedi çarpı E veya E bölü kök yedi. Cevabımız C şıkkı olacak. Son soruyu da böyle tamamlamış olduk. Biraz dağınık yazmış olabilirim. Kusura bakmayın. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar.